Kızlar dönün buraya. Bravo. Çok iyi. Aferin. Çık. Koş. Aferin. Kollar sanki baton varmış gibi. Evet, çok iyi. Kalk kalk kalk. Hemen. Dönüyorsunuz. Gelip baton alıyorsunuz.
Hocam viraj nasıl?
Oğlum otur otur. Şimdi küçük küçük dön. Dakika dakika dakika. İlk bacağı kaldır. İşte böyle. Aferin. Oraya kadar küçük küçük. Sağ kol sol bacak, tamam. Koşuyorsunuz, ondan sonra iniş pozisyonunda geliyorsunuz. Peki hocam. Sen de koş. Oluğa git. Bak oluk var. Bak o, sen de oluğa git. Kısa kısa kısa. Revşan dön. Revşan dön. Apo'yu inin. Kızlar Apo in. Bak böyle dur. Eller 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 göğüste. Evet. Tamam, hiç korkma. İleri bak. Aferin. Hiç korkma. Taksa kaldır batonları yukarı. Evet evet. İşte bu. Sensin. on tane sporcu önünde düştü. Bekleyeceksin, sporcu mu kalsın?
Hayır.
Sonuncu olursun o zaman. Zeki ol. Evet işte böyle. Apo daha iyi. Döndüğü zaman iste. Şimdi küçük küçük dönmeye başla. Kızım. Bravo. <laughs> Aslanım benim. Korkma. Gidip betona düşmüyorsun, kara düşüyorsun. Kayakta en güzel şey düşmek. Haydi. Hiç korkma. Kayağa sağlam bas, tamam mı? Kayağa sağlam bas. Gidip Aysel'e çarpma. Düşme sakın. <laughs> Evet, dirsekler, diz, diz, dizler üzerinde. Çık git. Apo git. Yavaş, yavaş in. Şimdi iniş pozisyonu çok önemli. Birinci pozisyon. Apo göster.
Hocam yukarı çıkın.
Bir, iki, üç.
Gördü hocam.
Gördünüz.
Bir.
Revşan. İkinci pozisyon.
Bir. Yok baba.
Dön.
İki. Yanlış yaptı.
Evet Aysel. Dönüyorsunuz sanki elinizde baton varmış gibi. Evet, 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 çok iyi. Apo sanki baton varmış gibi. Evet.
Tuttum. Aferin kızım. Dikkat. Sen yürü. Batonları bırakın, eller belde. İleri bak. Sevgi evinde beden eğitimi ve spor öğretmeniyim. Milli sporcuyum. Kayak branşında Avrupa F I S Kupa şampiyonuyum. Balkan şampiyonuyum. En son iki bin on altı Türkiye şampiyonu olduktan sonra bazı nedenlerden dolayı spora küsüp sporu bıraktım. Ee, tamamen sevgi evindeki çocuklar üzerinde yoğunlaşmaya başlayıp içimdeki kırıklığı çocuklar üzerinde bir yere getirmeye çalıştım. Şükür ki ilk meyvemi iki senelik bir altyapı çalışmasından sonra aldım. Ee, sporcularımız şu an yavaş yavaş şampiyonluğa gidiyorlar. Son Revşan özel sporcu Ağrı'da ilk defa kayaklı koşu özel sporcularda Revşan Ağrı'nın ve Türkiye'nin şampiyonu oldu. Şu an Avrupa'ya hazırlanıyor. Bu şekilde çocuklarımız hem sporu seviyor ve hem de bilinçli bir şekilde profesyonel olarak şampiyonluk yoluna devam ediyorlar. Benim de en büyük amacım çocuklarımı en iyi yere getirmek. Hemen dön. Aferin. Aramızda e, çok iyi, çocuklara ne versem en iyi iki katını da fazlasıyla alıyoruz. Zaten göreve geldim ilk günden dört sporcuyla başladık. Şu an on sporcuya çıktık. Amacım e, tüm çocuklarımızı yavaş yavaş kayak olsun, atletizm olsun, jimnastik olsun, bunları her bir branşta geliştirmek ve şu an onun üzerine de profesyonel bir şekilde çalışıyoruz. İşimi yaptım. Hayatımda en güzel yerlere geldim. Şampiyondur oğlum. Sen benim gönlümün şampiyonusun.
Hocam şimdi ne yapalım? Hocam.
İki tane özel sporcumuz var. Onlar da Türkiye şampiyonu. Şu an dünya şampiyonasına hazırlanıyorlar.
Hocadan önce yurttan kaçıyordum. Yani yurttan kaçıyordum, fazla imkan yoktu o zaman. Hoca geldi, yani nasıl diyeyim, hayatımız değişti. Daha iyi yerlere gidebilme şansımız oldu. Hocamızın zaten verdiği emekler, emeklerin karşılığında hocamız gibi böyle iyi hoca, iyi kayakçı olacağız ve hocanın hocamızın izini kara çıkartmayacağız.
Elleri at, diagonal, sağ, sol, sağ, sol. Evet.
Sayesinde hızlı koşmayı, yani virajları dönmeyi, ondan sonra kayağa olan ilgimi, ilgimi onun sayesinde başarabiliyorum. Hedefim inşallah kayakta başarılı olursam e, dünya şampiyonluğunu istiyorum.
Apo'nun bir enerjisi var. Apo yakala onları haydi. Canlarım ya.